Anlamaya çalışan boşa kürek çeker.
Ne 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 ne.
Ruhunun ölçüsünü bir alalım bakalım.
Oh. Canı gidiyor bunların. Aha.
Yaraşır bir başlangıç.
Vururum ki. Dojlarım ki aynı zamanda. Ne kadar da iyi bir oyuncu.
Düştüğümü görmek istiyor. Ama ben hep yükseliyorum.
Oğlum Kaysa. Anne de bir oynaşılmıyor ya. Çık hayatımdan artık. Mis gibi oynayan altı yüz elli L P destek bulduk. Çocuk e-sporcu olmak istiyorum diyor. Kendi oyun stilimden birini buldum sonunda diyor. Beraber dua atalım diyor ama bugün girmeyeyim, yüz yirmi pingim var diyor. Düşün bak, bizde düşünüyor yani. Pingim var şimdi kaybederiz maybederiz. Sonra girelim diyor yani. Bu var ya bizim oyunu izler muhtemelen. Ne oluyor lan?
Hiçbir ödül gözümden kaçmaz.
Ben sizden çok daha iyiydim barikata bassaydım eğer. Ama yine de çok iyiyiz bence. Barikat mı dedim bariyer yerine?
Mermisinin olması.
Barikata bassaydım o zaman. Eray'a sad edit yapın arkadaşlar. Eray'a sad editleri salın piyasaya. Sadece alıştım. Bir de rel oynuyor ya bir de. Vay arkadaş. Güzel dileklerini iletip çıktı adam. Düşün yani öyle hani uyuyacağım deyip oyuna girenlerden değil yani, anladın? Bildiniz mi? Bildiniz mi? Ben uyuyacağım ya deyip oyuna girenlerden değil. Bak pingim var sonra oynayalım dedi çıktı. Ya sen bana sadece kaybettiriyorsun. Trash. Güzel oyna artık ya. Aynen. Hala bariyerim var yazıyor. Ne kadar salak bir oyuncu ya.
Bir rakip katledildi.
Üstlerine yürüyor, ölüyor. Q bile atamıyor daha.
Kaçan da ölüyor.
Ah ulan Rel neredesin? Ne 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 ne.
Hadi bakalım.
Ben arenaya çıkınca asla
Bak gidip E atabilir, atmıyor şu anda ya beyinsiz.
bastırmaya devam.
Oğlum gank yiyoruz. Ama atıyoruz da aynı zamanda. Pyke niye Michael Jackson gibi yürüyor? Bu niye Jarvan'ı çekiyor orada? Kaç kişi bir can?
Kuklası değil.
Yok çok kötü bu Thresh bak. Arkadaşlar gerçekten bu çocuk çok kötü oynuyor. Yani nereye gider bu işin sonu bilmiyorum.
Şu komboya bak.
Bana vuramazsa ulti atamaz.
Takımından biri katledildi.
Haydi ben de böyle çıkayım. Karakterin limitlerini bilen oyuncu tadı.
İstediğimi hep alırım.
Düz vuruşunu, Q'sunu W ile bir kapattık.
Yaptığım altına
Vuramadı. Vuramayınca ne oldu? Ulti atamadı. Pasifi de eklenmedi. Ne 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 ne. <laughs> Ere'ye şarkı söyletiriz hep. Haydi bakalım. Pyke tahminen tapa gitmiştir diyecektim.
Bir rakip katledildi.
durmadan savaşmak.
Tamam. Hiç trade atmayacağım. Hiç. Çünkü bir ve iki burası. Ve statiği de alıp gelmiş bu. Yani kazmasını çekememiş ama statiği var. Dive yemeyiz arkadaşlar. Flash'ımız da var.
Yetenek.
Kule buna vurdu. Sıkıntı yok. Potum var. Ben yine buna full combo atacağım muhtemelen az sonra. Ölür en yerse. Yemeyeceğini sanıyor. Auto atak atma range'ine girerse ben bunu keserim.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Hasar yemedik. Manası az. Eğer Q veya W atarsa ulti atamayacak. Hepsi planlı gidiyor. Ben bu Kai'Sa'yı keseceğim. Çalıyı aldım. yüz mana.
Takımından biri katledildi.
Sadece ulti atabilir. Artık onu da atamaz.
Bir rakibi katlettin.
Aynen öyle. Hesaplı! Bu oyunu hesaplayarak oynuyoruz.
Tekrarını sakın kaçır. Aa,
Basmam senin fenerine falan. Gidiyorum base'e. TeamSpeak işini harbiden niye akıl edemedik hala ya?
yüce göğsün gücünü ona karşı kullan.
Q'su gelişti.
Son nefesini verdi.
Öldük. Yapacak hiçbir şey yok. S olmadı. S olsaydı bariyer flash bir şeyler kullanıp denerdim.
Takımından biri katledildi.
S olmayınca saldım. Son anda görünmez oldu. Düz vuramadık.
Aman vermiyor.
Yani okey. Ama yani Pyke bottaysa bu da botta olsa, Pyke gidince bu da gitse çok daha güzel olur ya.
Alkışları son.
Teemo'nun yeni halini hiç beğenmedim ya. Statik hançerle bizi yüz altmış vurdu.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Sadece yenmek yetmez. Darma duman et.
Durdurulamıyor. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Sıkıntı yok hala. Tamam, bu öldü. beş saniye bekliyoruz.
Sadece zayıflar başkalarını el üstünde tutar.
üç, iki, bir. Ölecek de o da Pyke'ını bekliyor herhalde.
Hedeflerim bana kafa tutamayacağını bilir.
Son nefesini verdi.
Aynen, Pyke'ını bekliyormuş. Yapacak bir şey yok vallahi. Bu çocuk gelmese beni kesemiyorlar bot lane'de. Yani işin güzeli gelmese kimse ben bunu kesiyorum yani. Biri geldiği için o beni alıyor.
Kule barikatları düştü düşecek.
Kled çok keyifli. Kled'i oynadım zaten. Hatta bir daha videosunu çekeyim size yakın zamanda. Kled inanılmaz keyifli bir karakter. Böyle iki alacağız. Burada bir zorlamasyon olay yaşanır muhtemelen. beş yüz gold için teşekkürler. Güzel para kanka. Bu devirde kimse kimseye vermiyor beş yüz gold. Hmm, görüş gitti.
Buraya kadar.
Bota geleyim dedi Lillia. Uyutmam var dedi. Sana güveniyorum. Double attık burada dedi. Dememiş arkadaşlar.
Kaosa hazır mısın?
Yanlış çevirmişiz. Canımız sağ olsun. Baksana Pyke'ın gameplay'e. Bir de bizim Thresh'e bak.
Takımından biri katledildi.
Geliyorum triple. Triple triple.
Kurallara uyarak taviz çocuk bırakamam.
Bir rakibi katledildi.
Sıradaki gördüğün.
Takımından biri katledildi. İki de iki.
Ben bakarım daha hocam. Daha gidilecekse gideriz yani.
Son gördüğün şey ultim oldu.
Anladın mı? Atar atar gidere gider yani. O hallolur.
Takımından biri katledildi.
Kusura bakma, seni bayağı baitledik kardeşimle. Trade'ini aldık, öyle düşün. Trade'ini aldık. Hadi base.
Çünkü ben değil.
Benim internet yavaş.
Bu silahlar
Arkadaş yüklenmiyor yani. Kai'Sa'nın plazma hasarına bak.
yansımaları.
Oha. Fena O T P galiba.
Takımın bir kuleyi yerle
Ama
Buraya kadar.
ben buna yazıyorum yine ya. Vallahi yine bunun yüzünden öldük bence. Eminim ben bunun yüzünden öldüğümüze. Hani vurulsa bunu ulti açacağım. üç yüz gold para alayım yani şunu kesip. Tapı koy. Korumayacağım kanka. Korumayacağım tapı falan. Gitmem Teemo'ya. Teemo keser bize. Kai'Sa Pyke'a karşı oynayacağız. Orianna gitsin Teemo'ya. Hatta ben bu Thresh malıyla oynamak istiyorum aslında da. Ne oluyor?
Takımından biri katledildi.
Bitti oyun. Hemen bir X D yazalım.
Bu kadar yetenekli olmak da kolay.
Bir rakip katledildi.
Çıkartık da ölme. Gözünü seveyim çıkartık.
Takımından biri katledildi.
Şu canınla. Öldü. Bırakacağım ya.
Takımından biri katledildi.
Atmayacağım W, gebersin. Beni de kestiler.
Son nefesini verdi.
Vallahi mükemmel oyun.
Takımından biri katledildi.
Pyke yine her yerde bak. Aldı oyunu götürüyor. Kai'Sa on iki olmuş. Level'da önümüze geçmiş.
Hepinizden daha iyi olduğumu söylerken küstahlık etmiyorum. Gerçekten
Kulen yerle bir oldu. Rakip seriye bağladı. Bir rakibi katlettin.
Ben öldüm yine. Thresh de ölmüş. Orianna da öldü yine. Oğlum bunlar niye böyle?
Takımından biri kat.
Vallahi gidecek oyun. Ellerimizden kayıyor chat. Ellerimizden kayıyor. Toplam I Q'ları kırk yedi falan. Thresh'li Orianna'nın. Yani bak toplarsan o da. LoL oyuncuları en zeki oyuncularmış.
Üstün olmak için önce buna inanmalı.
I Q'ları yüz yirmiymiş. Aynen. Bu Thresh on iki I Q'dan fazla değildir. yüz yirmi diyorlar bir de. Yakalandı yine bir yerlerde ölüyor. Uç Kai'Sa kes şunu ya. Vallahi bak ellemeyeceğim. Hah.
Rakip seriye bağladı.
Öldü.
Biz de insanlarla oynarız.
Yukarıda ne görüyorsun?
Şimdi şunları toplayayım. Bunlar biraz iyileşiyorlar. Biraz ama. Yok, çok da aslında iyileşmiyorlar. Cellat almama gerek yok. Daha fazla versin diye Dominik alabiliriz. Red'den payımızı alalım diyeceğim de artık bize geliyor zaten her türlü. Aa.
Bir rakibi katledildi.
Ama Baron gitmiyor. Ne oluyor o zaman? Öldük de biz.
Rakip durdurulamıyor.
Evet. Yasuo da öldü.
Bir rakip katledildi.
Ama
Kimsenin
yine gitti bir yerlere dele. Ejder yirmi, biz de gidelim. Bu fight'ı alan oyunu alacak. Abi on iki kere. on üç kere. Bak şu K D A'lar çok. Kill alıp ölse biz gibi yine sıkıntı yok. Düz ölüyorlar ya. Normal ölüyorlar yani. Hani karşılıksız boşa ölüyorlar. O çok iğrenç bir şey oluyor. E, gitmedi bu ultiler.
Bir rakibi katledildi. Bir rakibi katledildi.
Tamam. Direkt bitti. Biz bunları kesiyorken Kayısa gitmiş, Drake almış.
Rakip destan yazdı. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katledildi.
Ha, yine iyi girdik de şunu kes artık. Orianna dibinde.
Buraya kadar.
Yakalayamaz o da onu. Nasıl kazanacağız sizle? Kanoslamış alsak çok da bir şey değişmez.
Takımından biri katledildi.
on üçe öldü adam az önce. Bence win trade'imsi şeyler mi dönüyor acaba burada? Yeme hortumu, oyna buraya.
O bir dövüş, o bir kahraman ve
Takımından biri katledildi.
Buraya kadar.
Dayanıyor. Çok güzel dayanıyor.
Benim işim hassas bünyelere göre değil.
Sen de öl lan. Öl ne olur. Tüh.
Bir rakip katledildi.
Queen avlayacak buraya. Güzel. Yine Lilia'yı tanklatıyor. Hasta bu çocuk. Bak ciddi diyorum, bence hasta bu. Öldün. Çıkışı var bu işin çünkü. Hop, Queen'le taklaya getirdi size, getiremedi. Mid'i pushlayalım. Kazandık maçı, kazandık da. Donate link'in Twitch'te çıkıyor çıkıyor yine de. Ya bana ulaşıyor arkadaşlar.
Katliam.
Devam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Onu ne zamana çözerim? Ben size tarih vereyim mi? Kendim yapacağım şeylerini, alertlarını falan. Tahminen on beşine kadar chat, met hepsi ekrana gelmiş olur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
on beşine kadar süre verin bana. Eyvallah Yosak'cığım, çok teşekkür ederim. Kesene bereket. on beşine kadar hem sizin chatinize emot gelecek. Text emotlar gelecek. İşte V P, N T, iki yüz I Q, ne bileyim. Script. O tarz text emotlar hazırlayacağız.
Bunu da savuştur.
Hem de dediğim gibi alertlar, onlar bunlar, ayarlar. Çünkü sürekli bozuluyor. Ben bunların hepsini baştan yapacağım. Kendim tek tek bizzat. Yavaşça.
Hayranlara ihtiyacım yok.
Jarvan ölüyor. Şey, Orianna ölüyor. İlle biz bunu alalım. Smite'ın var. Tek attım çocuğa.
İkide iki.
Kai'Sa'nın tek giyişi gördünüz mü?
Takımından biri katledildi. Kulen yerle bir.
Ne güzel tık tık geçiyoruz ya. At lanternat. Aldık götürdük oyunu yine. Vallahi aldık götürdük oyunu. Son kaç dakikada? üç dakikada çözdük maçı. Ünlem V P yazınca benim WhatsApp'a atsın. Tabii onu da ayarlayalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ünlem O F yazınca Eray'ın OnlyFans linki çıksın. Hepsine bakayım ben.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Geçmiş olsun çocuklar. Şimdi keşke kazanmasaydık dediğimiz oyunlardan bu arada. Ama Samira'mız sağlamdır.